Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, bakalım Boğa burcu hayatında yakında neler gerçekleşiyor. Ve bu açılım Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Herkese şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım Boğa burcu yakında neler gerçekleşiyor. Tılsım Kralı. Tılsım Kralı arkadaşlar, bu bir toprak grubunda bir kişi görünüyor. Aslında toprak grubu sensin. Ama demek ki böyle bir toprak grubunda da kişiler de bir muhatabı olabilirsin. Bu bir ayrıca bir sponsor, bir iş adamı olabilir, işveren olabilir. Ya da toprak grubunda ne demek? Oğlak, Başak, Boğa burcunda bir kişi. Ya da Tılsım Kralı bu Boğa burcu erkek izleyiciler. Bu Tılsım Kralı gösteriyor ki bir şey sahip olacaksın. Büyük bir, mesela kendin işini sahip olabileceksin yakında. Kendin işini kurabileceksin. Ticarette belki atılacaksın ya da böyle bir yerde sana bir finansal destek gelebilir. Ayrıca bu kart belki bir şey sahibi olabilirsin. Ne demek, bir değerli bir mal mülk sahibi olabileceksin. Tılsım Kralı bu işte para kralı. Belki zengin olabileceksiniz yakında. Ya kadın izleyicileri için bu kişi belki aracıyla zengin olabileceksiniz. Evet, bu da değnek kralı, ilginç arkadaşlar. Değnek kralı. Tılsım kralı, bu da artık ateş grubuna. Ayrıca ateş grubunda bir hareket ne demek ayrıca bak, bir şey istediğin şeyler ulaşıyorsun. Bir şey sahibi oluyorsun. Bu parasal alanla belki bir şey sahibi oluyorsun. Belki iş, başka bir şey olabilir. Bir yatırım, bir yerde para ticaret, ne bileyim, kar edeceksin. Büyük bir kar edeceksin. Çünkü burada daha çok para hırsınız görünüyor. Bir kart daha alalım. Bakar mısın? Tılsım asa arkadaşlar, ilginç. Demek ki burada sizin için böyle bir kapı açılıyor. Bu kapı finansal bir alanda bir kapı. Ya tılsım asa, mesela bir yerde bir şey zemin atıyor, sağlam bir zemin atıyorsun. Bunu alanlarına belki böyle bir kişiler sana yardımcı olacak. Mesela bir kendi işi açmak için, kendi işi kurmak için ya da bir şey belki satın alacaksın bak. Öyle söyleyeyim sana. Çünkü bu ayrıca tılsım ası bir kapı açılıyor. Para kazanmak kapı. Kar elde etmek kapı. Ve bu kişi nedense bu konuda bu kapı açılmasına bir muhatabı olacak, sana yardımcı olabilecek ya da Bu böyle bir enerji. Bu kapıdan girdiği zaman, açıldığı zaman hem yüksek bir rütbeden, yüksek rütbe oradan kazanabilirsin. Bir ne bileyim terfi alabilirsin. Ne bileyim artık yönetici olabilirsin. Bu kapı dediğim gibi bir kral enerji tarotun en yüksek bir enerji. Daha fazlası yok. Demek bu kapı senin için mesela bir işe girersin. Bu işinde bir kariyeri, büyük bir kariyer yapabilirsin. Ne demek? Müdürüne ya da yöneticiye ya da kadar olabilirsin. Oraya gidebilirsin. Bak bu kapı çok önemli. Bu kapı zenginlik bir kapı. Ama burada bir hırs, değnek kralı hırs yapmak gerekir. Ne demek? Birazcık değnek kralı nasıl bir enerji? Bu ne olursa olsun engellere bakmadan oradan bu mücadele vermeniz gerekecek. Bu hedefinizi, bak bu kapı açıldı, bir hedefine koyacaksın. Kapı da zenginliğe götüren bir kapı. Dediğim gibi kimseye bir şey bakmadan bu kapıya dümdüz yürüyeceksiniz. Kapıdan, bu yoldan. İlginç. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler gerçekleşiyor. Böyle bir kapı açılıyor bak bunun. O size bir başlangıç ama orada dediğim gibi bu da bir kral enerji veriyor. Oradan büyük bir büyüme, büyük bir zenginliğe giden bir yol olabilir. Kılıç sekizlisi. Kılıç sekizlisi arkadaşlar bir şey ne olabilir? Bak bir alanda bir kısıtlama. Korkular, böyle bir korkular, psikolojik alanda bir kısıtlama, baskı olabilir. Bir sana bir ve sen baskı altındasın. Bir konudan şu an çıkmaz da olabilirsin. Bakalım bu durumu ne gösteriyor? Evet, bu durumu çıkmaz da olan bir durumun sanki bırakmak gerekebilir. Geçmişinde bırakmak. Ayrıca burada ne gibi gösteriyor arkadaşlar kart? Sen geçmişine dair yaşadıkları, bazı yaşadıklarını, yaptıklarını seni şu an özgüveni düşürüyor. Özgüveni düşürüyor, ne bileyim seni korkular yaratıyor. Sen geçmişine geri doğru baktığı zaman. Bunu ne demek? Bunu artık bir şekilde çalışmak üzerine gerekir. Bunu artık geçmişinde ne yaşadıysa bu hala bu geçmiş seni kısıtlıyor. Hala bu geçmiş seni korkular yaratıyor ve bunu ne demek? Bunun üzerine bak bir şekilde çalışmak gerekiyor. İlerlemek için bak ilerlemek için bir bu kısıtlamalar kaldırmak gerekiyor. Bak bu kısıtlama, bu kılıçlar sizin korkular bak. Hepsi korkular ama bunlar bu geçmişine kaynaklandı. Yaşadıklarından dolayı bu korkular. Ama bu bak bunlar sadece bak psikolojik, çünkü bu kılıçlar hiçbir sana zarar vermiyor değil mi? Demek ki bunlardan kurtulmak için bir yolun var. Ama şu an belki görünmüyorsun. Yakında bu durumda kurtulabilmek için sana bir yolun olacak. Evet, devam ediyoruz. Bakalım başka neler gerçekleşiyor. Oo, değnek dokuzlusu. Değnek dokuzlusu arkadaşlar, bak bu bir kutlama. Evin içinde kutlama olabilir. Bu değnek dokuzlusu ayrıca bize belki mal mülk gösterebilir ya da mezuniyet töreni gösterebilir ya da herhangi başka mesela bir alanda mesela biz bu kart her zaman sonuçlar gösterir. Başarılı bir sonuçlar ve başarılı sonuçlardan dolayı kutlama yaşıyorsun. Belki birine yakın zamanda mesela bu ev gösteriyor ya kart. Belki birine yakın zamanda bu iki kişi bir tatile gidiyorsunuz olabilir bak. Orada bir şey kutluyorsunuz. Düğün olabilir, nişan olabilir yakın zamanda birilerinde. Bakalım. Evet. Güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bak kupa altısı. Belki memleketine gideceksin. Ya da anne babanızla ilgili bak bu güzel bir olaylar olabilir. Ya da bu da senin bir nişan, düğün ya da başka bir güzel bir olaylar. Başarılı bir olaylar. Mutlu olabilecek. Bak güzel bir duygular. Belki çocuklar alakalı. Belki senin değil var. Çocuğunu, yakınını evleniyor. Bunun için böyle mutluluk duyuyorsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım başka neler yakınlardan gerçekleşiyor. İmparatoriçe. İmparatoriçe arkadaşlar güzel bir kart. Bu her zaman yeni şeyler bize vaat ediyor. Yeni şeyler doğuşu. Birileri için bu bir hamilelik olabilir. Çocuk doğumları, hamilelikler yakında zaman belki sen belki yakında bir hamile birine çok yakınında bak aynı hane içinde birinde hamilelik haberi alabilirsin. Ya da bu bir imparatoriçe seninle ilgili bazı bir değişimler olabilir. Mesela kendinizi güzelleştirmek için bir şey yapacaksın. Bu bir kozmetik prosedürleri, estetik ameliyatları olabilir. Kendinizi daha iyi görebilmek için böyle bir uygulamalar yaptırmaz. Çünkü bu imparatoriçe güzellik sever arkadaşlar. Dedi ayrıca para konusunda imparatoriçe çok iyi.
Yeni bir dönem vaat ediyor ve bereketli bir dönem. Bakalım. Evet, bu birazcık endişeler yaratıyor sana, yeni şeyler, korkular, tekrar korkular mesela. Ama biraz abartıyorsun. Bir değişim var arkadaşlar. Sanki bu bak yeni şeyler senin için köklü bir değişim vaat ediyor hayatında. Köklü bir değişim. Bambaşka sanılıyorsun bak. Ne demsem çok köklü bir değişim arkadaşlar bak. Ve sonunda bak bir mahkeme imparatoriçe bir doğum haberi ya da çocuk hamilelik haberi gerçekten alabileceğine sonundan bir bak sonunda bir melek bak burada bir melek bir üflü önemli bir şey var diyor söylüyor ve önemli bir değişim var. Sen de ilgili bazı değişimler. Burada köklü bir değişimler bak. Seni alakalı dış görünüşüne alakalı değişim ama tam size öyle söyleyeyim ki 180 derece bir değişim. Ama bu değişim sana iyi gelecek. Sen enerji gelecek, canlanacaksın bak. Canlama getirecek. Sen yeniden küllerden yeniden doğuracaksın bu değişim. Evet bakalım başka neler? Bir tılsım üçlüsü, tılsım üçlüsü bir görüşme, iş görüşmesi olabilir. Başka bir aktiviteyle bir proje üzerine çalışmak gerekebilir. Bu çalışmalar kolektif içinde olabilir. Tılsım işte bakalım. Evet bir iş, bir sanki iş mülakata, iş bir kura gireceksin olabilir. Bak bir iş ilanı duyarsın yakında. Bu iş ilanında nasıl diyeyim? Rakipler çok olacak bak sana öyle söyleyeyim. Bir iş var. İş görüşmeye gidiyorsun. Bu okulla ilgili bir görüşmesin, ne bileyim bir mülakata gidiyorsun ama çok rakipler var bak. Rakipler güçlü ve burada arkadaş nasıl bir rekabet? Burada güçlü olan, avantajlı olan, elinde avantajı olan bu işini alacak. Ama sen de bu da bakalım sende bu şansı var mı bu işe girmeye? Tabii ki senin yolları açık. Senin yolları açık. Onun için bunu unutma, mücadele vereceksin. Evet, mutlaka bir iş başvuru yapacaksın. Mutlaka ekstra bir belge orada ekle. Bak sana bir şey avantaj sağlayacak bir şey. Belki birileri için bak bu işten yollar açık. Bak büyümek, gelişmek yolları açık. Hatta belki yurt dışına gidebilirsin bu işten sonra. Burada böyle bir gelişmek için böyle bir işte yurt dışı ilgili seyahatler de olabilir. Yollar açık sayın. Evet bakalım şimdi bir tane Lenormand'da alalım. Lenormand neler söyleyecek?
Boğa burcu. Bakalım yakında neler gerçekleşiyor. Maske. Maske ne demek? Bazı mesela böyle bir durumda, böyle bir olayla karşılaşabilirsin. Ne demek bu? Olayın evet açık yüzü olur ve gizli yüzü olur. Böyle bir olayla karşılaş. Mesela bir şeyle ilerlemiyorsan, bir şey olmuyorsa demek ki neden? Çünkü bunu müdahale eden gizli yüzü var. Bu her şey o göründüğü gibi değil. Unutma, bazı şeylerde böyle insanlarda da karşılaşabilirsiniz. Bunlar sessiz, açık, her şey göründüğü gibi değil. Saklı, gizli bir işler var. Bakalım bu maske ne? Maske dediğim gibi bu da bulutlar veriyor, bir sıkıntı veriyor. Bu ne demek? Bazı şeyler iptal ediyorsunuz. Bu gecikme kartı bir yerde sıkıntı çıkar ve bu ay kartı çıktı. Böyle ufak tefek bazı sıkıntılar var bu durumunuza, bazı şeylerinize etkisi olur ve bu da nereden geldi bilemezsiniz bak. Çünkü bunun her şey göründüğü gibi olmayacak. Evet, bu ayrıca bir arkadaş bak, bir güvendiğiniz bir kişi. Bu ilgili durum olabilir. Bir güç, bir kuvvet verecek sana burada. Kuvvet. Evet, sana bu konuda bir kişi yardımcı olacak, böyle güçlü bir kişi. Hatta bu güç kartı ve köpek bir ilahi sistem sana bu konuda bunu bitirme, bu durumunu çıkmak için, bu gizli etkileri bitirmesi için yardımcı olacak. Ve bu da yıldız kartı ne demek? Ufak tefek bak böyle sıkıntılar verebilir. Bunun için takılmayın. Unutmayın ki bunun bir güç sana bu konuda yardımcı olacak. Dua edin. Ve sonra bak yıldız kartı. Sonra yolun açılacak. Bir şey var bak burada bir iki yüzlü bir durum var. Bir şey şekilde senin şeyler etkilemeye çalışacak. Bu bir nazar da olabilir arkadaşlar. Kötü enerjiyle onun için böyle iki yüzlü insanlara her şeyi daha yakında anlatmayın. Öyle söyleyeyim. Ama bir koruma altındasın, ne bileyim, dua okuyun. Biraz sabırlı olun. Bu her şey geçecek. Çünkü neyle bak maske var. Neyle uğraştığınızı bilemezsiniz. Bak burada bir çaba yok. Evet, böyle bir durum var. Onun için sabretmek, beklemek da sizin için en iyi çıkış. Çünkü bak bir yön var. Ve sonra bir sizin için bir yön, bir yol var. Bak bu ortada kalktıktan sonra bir yıldızına gider. Hayaline giden bir yolun açılıyor. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeye, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.